Merhaba. Bu benim ilk video kaydım olacak. Ee, doksan üç buçuk kilodan yaklaşık ideal kilom, kilom yetmiş sekiz kiloya kadar e, düşmeyi planlıyorum. Yani yaklaşık on beş kilo. Diyete iki gün önce başladım ve <clears throat> günde iki, iki öğün yemek yiyorum. Sadece sabah kahvaltısı ve dört buçuk beşe doğru e, ana öğün yemeği yiyorum. beşten sonra artık yemeyeceğim. Ee, özellikle yediden sonra e, yemek yenilmemesi gerektiğini söylüyor diyetisyenler. Ben bunu beşte keseceğim. Ee, tabii akşam açlık ağır basacak. Ee, soda, salatalık, çok acıkırsam da yoğurt ve chia tohumuyla o e, açlık duygusunu bastırmaya çalışacağım. Onun haricinde şu an e, çok kiloluyum. Yani şu göbeğin gitmesi lazım. O sebeple e, diyete bugün başlayacağım. Diyetin yanında yüzme antrenmanı e, da yapacağım. Belki önümüzdeki ay fitness seksen kilo bandına düşünce fitness'a başlamayı düşünüyorum. E, kas hacmini arttırmak için. Ama şu an ciddi anlamda bir gıdı e, ve e, göbek var. Bunları vermem lazım. Bel çevrem e, zannediyorum hmm, yüz on beş santimdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ciddi bir e, mide bölgesinde ciddi bir yağlanma var. Aslında genel olarak fazlam var zaten. Yani ideal kilom bir yetmiş sekiz boyundayım. doksan üç buçuk kilo gösteriyor. İdeal kilo yetmiş sekiz kilo olması lazım. Yani yaklaşık on beş kilo fazlam var. Bakalım verebilecek miyim? Eylül ayındayız. Sağlıklı bir şekilde kilo vermek istiyorum. Yani bir haftada on kilo verdiren diyet gibi e, ya da bir ayda işte on beş kilo verdim gibi e, kilo vermeler bence sağlıksız. Geri alması da çok hızlı oluyor. Dolayısıyla üç ay dört ay kadar bir zamana yaydım on beş kiloyu. E, günlük kalori ihtiyacım zannediyorum iki bin kaloriye yakın. Bunun altında beslenmeye bin üç yüz bin dört yüz kalori ve o oluşan açıkla da kilo vermeye, onun yanında da işte sabah koşusu ve yüzme antrenmanıyla götürmeye çalışacağım. Ağır spor yapmayacağım. İdeal kiloya düşmeye başladığımda ise e, hem kiloyu korumak hem de kas hacmini ön plana çıkarmak için fitness'a başlamayı düşünüyorum. Şimdi tartıda bakalım.
Ee, kaç kiloymuşum. Evet, şimdi tartıya bir çıkalım. Bakalım iki günde e, kaç kilo vermişim. doksan üç buçuk kiloydum. Ee, şimdi bakıyoruz. doksan bir nokta seksen olmuş. İki gün için ideal. İyi bir kilo vermişim yani. İki günde ciddi kilo vermişim. Sadece diyet uygulayarak. Ve buna devam edeceğim. Ee, işin içine haftada iki gün spor, yüzme ve haftada üç gün sabah koşusu altı ve yedi arasında. Bunlar da işin içine girince aralıklı oruç, sabah kahvaltısı ve akşam beşte yemek, beşten sonra keseceğim. Ee, zannediyorum kısa zamanda bir üç ay gibi bir sürede ideal kilom olan yetmiş sekize düşeceğime inanıyorum. Hayatımdan şekeri ve e, ekmeği çıkardım. Ekmeği çıkarmak biraz zor oldu. <laughs> Henüz başındayım. Ama başaracağıma inanıyorum. Görüşmek üzere.